Bunu Zuckerberg kendisi bizzat sana mı söyledi?
<laughs> Kendi aynen. Aynen, aynen bu, aynen bu şekilde söyledi. Ne oldum demeyeceğim. Ben güzel yapamıyorum şimdi. <laughs> Konyalı olsam daha güzel yaparım.
Hiç geliyor mu gerçekten Zuckerberg bu kampüse?
Bu kampüse gelmiyor. Onun asıl geldiği kampüs, oraya da gideriz.
Neresi?
Bisikletlere atlayıp M P K yirmi bir.
Ha, ama yani yine Menlo Park'taki.
Aha. Hem bu arada şeyi de göstermiş olurum. Opsiyonları. Orada sıcak yemek opsiyonları var.
Aha.
Yani yumurtaydı, şuydu buydu, patatesti. Ee, burada şey var. Sandviç yapabiliyorsun.
Hı hı.
Tost yapabiliyorsun.
Peki mesela helal yemek bulurken zorlanıyor musun burada?
Yani
Yoksa vegan, vejeteryan ve oralardan takılmak yetiyor mu?
Meta'nın Meta'nın bazı kampüslerinde sadece şey bütün hani bütün öğünleri helal çıkartan şeyler var.
Hmm.
Kafeteryalar var. Şurada patates kızartması var.
Açık büfe görüyorsunuz arkadaşlar. Facebook'a gelirseniz. <laughs>
Aşağı yukarı her gün ama bunlar çıkıyor mesela. Bazıları arada değişiyor. Tost. Aa ne güzel tost alayım. Hayır. İşte e, vanilla ekstrakt kullanıyorlar. Alkol var içinde. Onu da yazıyorlar.
Hı hı. Güzel güzel her şeyi yazıyorlar. Evet, Emre'ye e, beni hostladığı için teşekkür ediyorum.
Gerçek mi koyacaksın?
Meta'nın da ekmeğini yiyip suyunu içmiş olduk. <laughs> Abi her gün böyle yiyor musun gerçekten ya? Her gün böyle otuz beş dakika.
Bugün de niye bu kadar çok insan gelmiş ya?
Maksimumu var mı? Mesela iki saatlik re- rezerve edebiliyor musun?
Edebiliyorsun.
Emre ne yapıyorsun abi burada? E, tasklarını mı yetiştiriyorsun?
Aynen çalışıyoruz işte. İş, işler, işleri bitirmek lazım.
E, nedir? Görevin bir milyonu geçmek mi?
Yok neyse bugün bugün çok formumda değilim.
Tamam. Başka zaman.
Aynen.
Önümüzdeki haftanın taskleriyle bunları hallederiz.
Biraz, biraz şey, e, ka, şey Espresso Art'ta o kahve kalp çıkmadı ya, o biraz moralimi bozdu.
Evet ya, az önce e, kamera açık değildi.
<laughs>
Ben bir latte art yapmayı denedim ama sütü köpürtemediğim için <laughs> tam bir fiyaskoydu.
Aynen. Bunun aynen. <laughs> Ama
Ya bir de sen az önce mesela ben videoyu başlatmadan önce diyordun ya, aslında gerçekten kimse pek oynamıyor değil mi bunları?
vakit yok. Yani bunu oynamaya vakit yok. Bir ikincisi oyun oynayacak olsan zaten bir sürü alternatif var elinde. Yani buraya gelip arcade ile uğraşmak yerine takımla başka oyunlar yapabilirsin.
Şimdi mesela biz bir sürü benefit görüyoruz. Bunların ne kadarını kullanıyorsunuz? Mesela uyku odasını kullanıyorum dedin.
Çok yani ben kullanıyorum da çok çok kullan herkes çok kullanıyor diyemem.
Yemek tabii ki güzel.
Ee, çocuk çoluk çocuk olduğu için kullanıyorsun, mecbur kalıyorsun.
Hı hı.
O yüzden hani her şeye vaktin yok. Oyuna bile, eğlenceye bile vaktin olmuyor. Sıkılıyorsun artık. Oyun bile senin için repetitive bir task haline geliyor. Film izlemeye yoruluyorsun. Bir buçuk saat çok uzun oğlum diyorsun yani. Dur işte Facebook'tan açayım, YouTube'dan açayım. E, Reels'ını izleyeyim diyorsun işte. Friends'in işte küçük küçük skeçleri izleyeyim. Niye bütün hepsini izleyeyim ki falan diyorsun. Artık hani öyle bir aşamaya geldik yani.
Hmm. Siz bulmuşsunuz bulamışsınız gibi anlıyorum ben bu <laughs> videonun özeti.
<laughs>
<laughs> Bu arada kampüste bakın tütün yasak. Hiç zaten sigara içen falan da görmedim.
Bilmiyorum. Ee, hiç kimse sigara içmiyor mu yoksa özel alanlar mı var ama kampüste sağda solda sigara içen yok, duman yok. Şu an Menlo Park'taki e, kampüsteyiz. Kampüslerden bir tanesindeyiz. E, buradan dön- döneceğim yani. E, Amerika tatilini bitiriyoruz. Bitmeden bir de Emre sağ olsun sana Meta kampüslerinden birini gezdireyim dedi. Emre üniversiteden arkadaşım. Şey iyi yani, <laughs> üniversite network. Google'da, Facebook'ta falan birileri olunca tanıdık. Oraları böyle bir e, gezebilmiş oluyoruz. Böyle size göstermek istedim. Ee, yani benim kendi izlenimlerimi de Emre yokken hazır dedikodusunu yapayım, aktarayım. Yani çok fazla imkan var tabii ki. Ee, işte açık büfesinden çalışma alanlarına, işte e, kartını okutup işte şarjör alabildiğin vending makinalarına falan bir sürü şey var. Böyle bir rahat ortam var. Ama uzun vadede insanların genelde gördüğüm e, birazcık hani ya sıkılıyoruz, repetitive task'ler şunlar bunlar hani diyorlar. Çünkü insanın doğası bu. İnsan sürekli aslında yeniliğe aç, o dopamin rush'ını almak için daha yeni bir şeylere ihtiyaç duyuyor. Ben çok duyuyorum o yüzden böyle ex-Google, ex-Meta insanların genelde işte kendi startup'ımızı kurmak istiyoruz. Yeni bir business denemek istiyoruz. İşte şöyle bir proje yapıyoruz falan dediğini. Çünkü e, bir yerden sonra bu da artık onların normali ve sıradanı haline geliyor.
Vay. Hani
Ne kadar toprak var ki bu çatıda bayağı toprak var demek ki bu kadar şey çıkabildiğine göre.
bilmiyorum yani ağaçların, benim anladığım ağaçların çok da derine inmesine gerek yok.
Hmm.
Ee, çok derine inmeden yaşayabildikleri için aynen böyle durabiliyorlar demek.
Sulandığı sürece. Burada mı yiyoruz? Meze.
Meze.
Falafel.
Mediterranean Cafe and Restaurant.
Mediterranean. Haydi o zaman yiyelim.
Hadi bakalım.
Evet. E, Emre dedi ki Safa birazcık süzülmüşsün.
Karakter misin? <laughs>
E, neyse falafel, humus, tahin. E, evet arkadaşlar. Okumak önemli, görüyorsunuz. Ee, Facebook'un içindeki bir kütüphanedeyim. Kimse yok. <laughs> Neler neler var. Çok bu kitapların gerçi okunduğunu da zannetmiyorum. Burası böyle daha konsept. Ama ortamı güzel yapmışlar. Bu videoyu e, burada bitireyim artık. Şimdi birazdan Emre ile e, yakında bir cami bulup orada cuma namazına gideceğiz. Bazen hatta kampüslerin içinde de cuma kılınıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mursaleen. And Allah, He has ordered the believers to do the same thing He ordered the messengers to do. قال تعالى يا أيها الناس كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. He said, O humanity, O mankind, eat from the things that are wholesome and do righteous action.